İkiniz de açığa çıksanız, ikiniz de açığa çıkın.
Burak abi can basın.
Abi bu ne?
Şey yapmayalım abi. Ulan gene direkt arkaya geçtim.
Tamam, bunu yakın almamız lazım. Dikkat et. Kerem oraya dikkat et.
Abi bunda var bir şey. Bunda var bir şey.
Atamadım. Abi yuvarlayarak atın bu arada.
Bir body daha yedi bu arada.
Burak abi bir tane bomba.
Şimdi ona.
İyi izle Burak yok olacak. Bak şimdi iyi izle.
<laughs> Bir tane yedi body.
Ananı avradını ne oluyor?
Body vurdum bu arada.
Bir tane bomba ver abi. Ben onu başka
Dur bekle abi, dur bekle.
Kanki yuvarlanarak at.
geldiğinde pişman ederim.
Yuvarlayarak at.
Tamam bir tane ver.
Çekiyorum.
Hadi oradan.
Helal lan.
Uy, ikimiz beraber vurduk. Yürü.
Bir kişi geldi.
Ha, çatıya almayacağım ben.
Tamam tamam Burak.
Ortadan gireceğim.
Konuşmayı unutunca. Abi ben adamın olduğu yere doğru atlıyorum. Aa o da ona tam o da geliyormuş oraya. Çektim atlayayım vurayım şunu direkt.
Atlayamadı lan adam.
Nasıl uçtum ben?
Nerede adam?
Geldi.
Hayır hayır.
Ya abi bir bırakın da oynayalım ya.
Evet evet.
Nerede?
Bitti.
Bu arada kimse şeyi açmasın, vektör var içinde.
O zaman sıkalım.
Hallediyorum.
Bot değil o bu arada.
Abi alma boşuna vektörü, burada var.
Oo orada D B S'li falan var.
Abi M iki bir aldım, tarıyorum ben.
Gerçek gerçek abi. Öyle.
Oynamasaydınız keşke. Benim de silah yok. Şey silah diyorum, mermi yok.
Abi niye oynamayacağız?
Üst kat dolu. Adam sandım lan.
Loot çekiyor.
Helal.
Emir abi adam adam değilmiş vay be.
Bir daha düştü.
Başka var mı?
Önümde.
Sen neredesin lan? Ha.
Arka sıkıyor. Ya duvar içindeyim. Nasıl vuruyorsun ya? Safe'im abi, evdeyim.
Biliyorum.
Oğlum bunda sorun var lan. Ben nasıl sıkıyor böyle?
Abi beni de vurdu öyle.
Yuh lan bu ne? Oğlum ne yapıyorsun sen, sakin ol.
Bunda var bir şey arkadaşlar.
Hile bu.
Anasına mı sövdünüz oğlum adamın yanlışlığı ne yaptın?
<laughs> Abi ölmek istiyorum.
Abi bir oyun güzel gidiyor derken böyle bir şey de çıkmasın.
Siz sislerin, sisin içinden vurur mu ki?
Burak abi çek çek videoya çek, kayda çek abi.
Araç geldi, al işte. Araçla gelirken gelseydiniz keşke.
Chester büyük bina.
Aga.
Abi gidin biriniz.
Gelseniz.
Abi geçemiyoruz ki, adam direkt
Haydi.
Oğlum kimse
Ya geç
tarıyor.
geçmedi mi?
geç. Adam şimdi yok burada, geç.
Abi şuraya dikkat et.
Ulan gene T P'ye geçtim.
Tamam bunu yakın almamız lazım. Dikkat et. Kerem oraya dikkat et.
Abi bunda var bir şey. Bunda var bir şey.
Nereden geçeceğiz? En arkadan geçeriz.
Bu arada...
Ay H M S çok iyi oldu.
Ha, tamam.
Ama beş elli altım yok, o sıkıntı.
Sisi yukarıya atsanız daha iyi.
Atayım ben.
Ya da iki tane var mı?
Adam aşağı atladı geliyor.
Çatıya çıkacağım.
Tam tam sise gerek yok. Dikkat edin. Dur abi.
Bu adam da bu adam izliyor.
Dur abi dur. E, Burak abi nereye gidiyorsun?
Ya, yok ki.
Şu arabaların orada.
İyi Yani nerede abi o şimdi kim sprey demiş göstereyim.
Adam sprey atmıyor. İzliyor. İkinci katta. Medkit'in var mı Kerem?
Abi izlemeye geçtim.
Abi ben karşıya geçtim bile.
Eğim var. Baba nasıl sıkıyor?
Bir tane var.
Görüyor musun abi?
Hmm.
Bir bandaj bir medkit.
Adam sis atıyor. Pen, sisli pencereden sıkıyor.
Abi sik.
<laughs>
Gel bana Umut.
Ya oğlum adam adam çok güzel oynuyor ya.
Abi gelemem ki. Aşağı atla, aşağı atla.
Atlarsın gel. Lan aşağı niye atlıyorsun oğlum? Allah.
Abi görecek. Baba çıkacağım yere nasıl sıkıyor?
Oradan nasıl geçtin?
<laughs>
Bu arada o bu oyunda ilk defa hile gördüm ha.
Baba.
Burak kayıtta mısın kanka?
Evet evet.
Tamam şey onu atalım şeye.
Abi beş elli altım bitti benim. Şuradan not çekeceğim.
Arkada adam vardı, ne oldu ona?
Aynen. O kaçtı herhalde.
Gitti.
Dikkat edin, pusu vardır bak.
Onu bu arada atalım şeye, Discord sayfasına.
Mermi yok ya.
Şeyin Toki'nin şeyde duruyorum. Balkonun kenarı var ya hani. Üst taraf. Adam ben hareket ediyorum. Sol tarafa doğru geçiyorum. Görme ihtimali yok. Bana sıkıyor.
Abi ben çıkmış gibi yapıyorum, beni tarıyor.
Nerede abi adam?
Kanki büyük binadan bakıyordu en son. Şeyden, orta katlardan ama hiç gösterme.
Artık yok. Bir şanslı kişi çıksın.
Vurdun mu?
Göstersin hadi.
Abi direkt pik atıp çıkıyor.
Ha gördüm. Üçüncü katta.
Ben onun ayarlarla oynayacağım. K N T var mı?
Yok abi. Aslında yakına girsek alamaz.
Alır.
Kanki eğim var. Eğimde alır.
Nereden, nereden çıkacağımı gördüğü sürece beni alır.
Adam korkudan gösteremiyor ki. Lan hilem var, göster bari.
Şimdi ne yapacaksınız biliyor musun?
Sanki bizi gaza getirmeye çalışıyor.
Biriniz açığa çıkacaksınız. Ben avlayacağım.
Emre abi zaten dans yapıp duruyor abi.
Oha.
<laughs> Abi S L'ları senden daha iyi kullanan birini tanıyorum şu an.
Oğlum o esrar kullanmak değil.
<laughs> S L'lerle ilişki yaşıyordu. <laughs>
Bunlar mı?
İkiniz açığa çıksanız, ikiniz de açığa çıkın.
Bir dakika abi, cam basın.
Abi bu ne?
<laughs> Çıkmayalım abi.
Gördüm.
<laughs> Emre abi seni gösteriyor.
Bu ne böyle?
Emre abi hızlı tut Emre abi.
Emre gösterme, Emre gösterme.
Gördün mü Burak? Aç aç aç.
Lan bana niye sıkıyorsun? Ben burada loot yapıyorum.
E, medkit versenize bana. <laughs>
Aha bir tane abi.
Al kanka.
Hani basıyorum da boşa basacağım bu arada.
Çatı.
Abi bir üç x üç x var mı ya?
Abi bırakın oynasın. Oynarken hepimiz sıkalım işte adama.
Abi siktir git.
Ya abi bir
Nereden
Adam
üç x üç x yok mu ya?
gösteriyor?
ateş ettirmiyor.
Emre abi M dörtteki silah iki dakika atsana abi ya.
Al. Atma.
Abi nereden gösteriyor? Çatı mı?
<laughs>
Abi yeter, ben kaldırmadan artı, artı elli bir alacağım.
Bırak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Adam nasıl biliyor musun?
Bak şimdi ben göstereyim, bekleyin abi.
Hani duvara yaklaştığın zaman silah topluyor ya üstüne doğru. Öyle vuruyor adamı.
Aynen. Bak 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 bak.
U- Umut düşme oradan. Umut düşme sakın.
Abi düşmeyeceğim de bir söyleseniz bomba atayım.
Ya şurada ya.
Ya buraya nasıl bomba atmayı düşünüyorsun?
<laughs> Abi.
Oha.
Ha, çatı değil yani. Abi ne yapıyorsunuz?
Abi siktir git.
<laughs>
<laughs>
Ya yavşak ya.
Burak abi hızlı tut Burak abi.
Amına koyayım.
Abi kaçıp gidelim, boş ver şunu. Uğraşma ya.
Ya niye kaçacaksın gideceksin oğlum?
Has hasar kasıyor oğlum sizler.
Dur bakayım abi ya.
Üste çıktı.
Çatı mı?
Evet.
Bak şimdi Burak yok oldu. Bak iyi izle.
Bomba sallayayım mı şimdi ona?
İyi izle, Burak yok olacak. Bak şimdi iyi izle.
Bir tane yedi body.
Ananı avradını ne oluyor abi?
Body vurdum bu arada.
Çatıda deme. Hadi bismillah.
Evet. Salla lan.
Gitmedi herhalde.
Um- Umut G G. Oha nereye attın Umut?
Oha nereye gitmiş? <laughs> Bilmiyorum ki abi. Çok fazla gitmiş o. Kovaladıkça kaçar. Atamadım. Abi yuvarlayarak attım bu arada.
Bir body daha yedi bu arada.
Burak abi bir tane bomba versene Burak abi, bir tane bomba ver.
<laughs> Canlı bomba üstüne mi gireceksin, ne yapacaksın?
Sen bir tane bomba ver abi. Ben onu bak şimdi
Dur bekle abim, dur bekle.
Kanki yuvarlanarak at.
geldiğinde pişman edeceğim.
Yuvarlayarak at.
Tamam bir tane ver.
Çok iyi oluyor.
Hadi oradan.
Helal lan.
Uy, üçümüz beraber vurduk. Yürü yürü yürü
Yumruk.
Senin var ya.
mutlama.
Abi bu arada bunu atın.
Hadi bakayım. Bunu atacağım, bunun
E,
Hileci
kaçarı yok.
ya iyi iç, içerik çıktı.
oynayın demeyin sakın.
<laughs> Hileye A V M şey A V M etkisi.
Ha, ama vurulduğumuz taraflar at kanka.
Vuru, hepsini atacağım. Vuruldu mu şu bu falan var ya, hepsini.
<laughs> Emre abinin küfür etme sahnesi bile attı.
Çünkü sana bir şey söyleyeyim mi? Adamın e, pik... Ana aşağı düştüm. Adamın şeyi hiç yok. Bunu normal bir adam yapamaz.
Yok yani gül, tamam gülme bir yana bırak da hani.
Hadi abi gidelim.
Ha, bize geldi hadi vurduk da.
Abi adam.
Bari başka birine gelmez.
Info. Info info. Aga. Nerede?
Önümüzde.
Kanka ön neresi?
Yuh lan.
Ha gördüm.
Şu ağacın arkasında da var, şeyin arkasında kocaman kamu spot var ya, onun arkasında da var.
Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi arkadaşlar.
Kalkanı kırayım mı la? Abi ağaç baygın herhalde.
Bana göster. O kilimi çalacaklar
Orayı da baydım.
Oyna, oyna.
ya.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Ya gerizekalılara bak göstermiyorlar. Kil gidecek abi. Geri çekin killeri.
Kim sıkıyor lan?
Mal sıkıyor mal.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor. Mal bence mal değil, malın arkasında.
Vay mal vay.
Vay gerizekalı gerizekalı.
Ama ben şimdi bu cana bastıktan sonra seni öldürmedim mi?
Lan abi malda değil ya, soldaki evlerde.
Görürseniz bir infonuzu alırım.
Soldaki evlerde ya, malda değil. Sağa araba geldi.
Aynen aynen şurada.
Sağa sanki araba geldi.
Can kalmadı, ne yaptın ya?
Araba geldi benim buraya.
Üstünde mi?
Galiba burada bir yerde.
Tamam. Evler olabilir mi abi?
Ben yukarıya çıkıyorum Emre yardıma.
Bilmiyorum ki abi bir yerde durdu. Ya gitti ya durdu.
Bir tane şuraya.
Kamuflaj iki
Bak tekrar
Ya hayır ama var ya ben senin...
tane body yedi. Biri de H S yedi, çıkmadı.
Allah Allah. Bak. Abi sağda da adam var ya. Ya tam ortada kaldım.
Neresi?
Abi malda da adam var, başka yerde de adam var. Beni smoklamanız lazım, bitiriyor.
Smoke atıyorum.
Ya.
Var var, fişek var.
Ya bir sağda bir solda var. Anas.
Emre abi bagajdakini al Emre abi. Gel gel gel. Bagajdakini al. Bin. Ya, fişeği aldın mı?
Aldım ben de.
Bende fişek var ya.
Kırmızıyı aldım ben. Ben kırmızıyı aldım bu arada.
Araba geliyor.
Ay yeşil çağırdıydım ben.
Araba geliyor. Maldan çıktı, araba geliyor.
Beni buradan çağırın da abi.
Buraya araba geliyor.
Abi.
Abi şu malı çeksenize yerden.
Nerede ki?
Bilmiyorum ya. Aa bak gördüm Burak abi.
Bitirdi kendini.
Hay hay kaldırdı.
Kaldırdı abi kaldırdı. Ee, beni alsana Umut. Son alan dışı. Büyük ihtimalle bak şuradaki evlerimize gelecek sol, dikkat edin.
H S attım.
İşaretime bakın.
Burak abi oynuyor mu oraya? Abi. Bastım.
Nerede mi?
Bilmiyorum. Aa çatıda çatıda. Lan oradaymış, çatıdaymış.
Başka?
Şuraya geç, şuraya geçer. Hepsi orada abi. Şuraya geçersem safe'im. Safe'im. Ha solda var, sağda.
Atladı aşağı şurada.
Bana geldi. Baba baba. Beni bitirmeye geliyor bir tek. Başka bir şey yaptı yok. Benim lootumda abi. Benim lootuma bak, oradan değil.
Yok yok sen lütfen değil.
Bomba atın. Ne arayacağım bastı o ya? Son bir. Ay Kerem görürsün.
Görmedim.
Canı yok bu arada.
Sağda ağaçta.
She sold my new blue jeans.